Tekrar merhabalar. Bu videoda iş yeri denetimlerimizi veya ziyaretlerimizi anlatacağız. Nasıl kayıt altına alacağımızı. Sol taraftaki menülerden iş sağlığı ve güvenliği yönetimine tıklıyoruz. İş güvenliği yönetiminden planlama grubu altında bulunan iş yeri ziyaretleri. Açılan ekranda sağ tarafta yıllık çalışma planlarımızda eğer denetimlerimizi veya ziyaretlerimizi planlarsak bunların hangi tarihlerde planlandığı görüntülenir. Buradaki planlama işlemi yıllık çalışma planı ekranından yapılıyor. Bu planlı iş yeri ziyaretlerimizi veya denetimlerimizi planlı yapabileceğimiz gibi plan dışı ziyaretler de ekleyebiliriz. Yapacağımız tüm ziyaretler burada kayıt altına alınmakta. Burada çeşitli renklerde bayraklarımız var. Sarı renkli zamanı yaklaşan işlemler, yeşil renkli zamanı gelen işlemler, kırmızı renkli ise zamanı geçen işlemleri görüntülemekte. Buradaki kırmızı bayraklı işlemler şu anda Temmuz ayı içerisinde olduğumuz için bu ayda bundan önce bugüne kadar yapılmayan ziyaretleri veya denetimleri burada görüntülemekteyiz. Herhangi bir ziyareti gerçekleştirmek için seçilen planı gerçekleştir butonuna basmamız yeterli. Ya da plan dışı ziyaret butonuyla planlama dışında herhangi yaptığımız denetimleri veya ziyaretleri burada kayıt altına alabiliyoruz. Burada ziyaret tarihimizi giriyoruz ve hangi saatte ziyaret ettiğimizi, firmada kimle görüştüğümüzü, burası işverenin ismi otomatik olarak buraya ekrana düşüyor. Ya da kayıtlı personel listesinden firmadaki görüştüğümüz kişiyi seçip görüşen kişi olarak atayabiliyoruz. Ziyaret edilen iş yeri bölümleri, programda kayıtlı olan bölümler, iş yeri bölümleri burada listeleniyor. Hangi bölümleri ziyaret etmişseniz baş tarafına çek işareti kalacak şekilde bırakıyorsunuz. Şu anda iki bölüm, örneğin atölyeleri ziyaret edelim. Hemen sağ tarafta ziyaret eden kişiler kimler? Uzman ve iş yeri hekimi burada görüntüleniyor. Ya da programda kayıtlı olan diğer kullanıcılar arasından diğer kullanıcılarda ziyaret eden kişileri arasına eklenebilir. Ve ziyaretimizle ilgili notları yazabileceğimiz bir notlar bölümü. Burası serbest metin alanı. Gerçekleştirdiğiniz ziyaretlerle ilgili notlarınız varsa buraya ekleyebiliyorsunuz.
İşletmeyi ziyaret ettiğimizde tabii ki elimizde bir kontrol listesi olması gerekiyor. Bu kontrol listelerini daha sonraki videolarda nasıl oluşturacağımızı anlatacağız. Konulardan seç diyorum ve işte programda kayıtlı olan kontrol listeleri burada. Bu kontrol listeleri tamamen sizin kontrolünüzde. Kontrol listelerini bu şekilde dinamik olarak oluşturup kullanabilirsiniz. Bu işletme ile ilgili neleri kontrol edeceksek içlerinden kontrol edeceğimiz konuları seçiyoruz, tamamlıyoruz ve bu konularla ilgili sorular buraya geliyor. Her bir sorunun karşısında uygun ve uygun değildir tüm seçenekleri var. Tüm sorular öncelikle uygun değildir olarak işaretlenmiştir. Siz bunları uygun olanları, uygun olmayanları bu şekilde düzenliyorsunuz. Örneğin herhangi bir uygunsuzluk tespit edildiğinde nedir? Yangın söndürme cihazı. Hemen bununla ilgili hızlıca bir risk analizi yapabiliyoruz. Yangın söndürme cihazı var mı? İlgili mevzuat, eğer konular oluştururken mevzuat metnini girerseniz bu buraya otomatik olarak gelir. Tehlike kaynağı, faaliyet, mevcut durum, tehlikeler, risk, riskler, gerçekleşme olasılığı, gerçekleşme şiddeti, etkilenecek kişiler, alınacak önlemler, düzeltici önleyici faaliyetler için termin tarihi ve sorumlu kişisi atayarak risk analizi gibi bir değerlendirmeyi yapıyoruz. Tüm buradaki sorular için tüm bu işlemler bittikten sonra ekranımızı kaydediyoruz ve bununla ilgili raporları buradan görüntüleyebiliriz. Ziyareti gerçekleştirdiğimiz liste, hangi tarihte gerçekleştirdiğimize dair tarih bilgisi ve durum bilgisi, kaç tane konuda kontrol yaptık, bunlardan kaç tanesi uygun, kaç tanesi uygun değil, bunların istatistiği bu ekranda. Ayrıca kontrol listesiyle kontrol ettiğimiz soruların uygun olup olmadığının çıktısı alınabilir. Ve detaylı kontrol listesiyle de bunların tehlike, risk, öneri, uygun olup olmadığı gibi bilgileri kayıt altına alınabilir. İş yeri denetimleri bu kadar. Sonraki eğitimde görüşmek üzere.